Bayatlalı Mustafa'dan küreştiler. Bayatlalı Mustafa Magrus'u hemen karıştırmadı.
Yendi mi?
Yendi. Ertesi gün de Pazarköy'de var.
He.
Pazarköy'e gidiyoruz. Şimdi Magrus'tan beraber biz bir kanepe yaptık. Mustafa da şöyle oturdu. Giderken diyor ki Magrus, oğlum diyor bana yenik parasını versen ya diyor.
Ne parasını?
Yenik parası.
Yenik para.
Yok ya.
Yenik yenik.
O zamanlar yenik parasına küreşiyor.
Ya.
He.
Pehlivanlar.
Allah Allah.
100 lira küreşiyorlar. 20 lirası yenilenin, 80 lirası yenenin.
Yenenin.
Birinci oldu.
Allah Allah.
Şimdi diyor ki şimdi Magrus, oğlum diyor Mustafa benim diyor parayı versen ya diyor.
He.
Vermem vallahi, yeneydin de alaydın oğlum diyor.
He.
Yeneydin de alaydın diyor.
He.
Ya yok işte.
İyi mi? İyi mi şimdi?
Nasıl diyormuş? Yeneydin de alaydın oğlum.
Hadi bakalım sen de.
Yeneydin de alaydın.
Sırası gelir onun.
<laughs> Derken vardılar şeye.
Öteki genç. Pazarköy'e.
Pazarköy'e.
Pazarköy'e gittik. Mustafa Magrus'tan iyi küreşiyor. Magrus daha anca
Yeni parlıyor.
Yeni yetişip geliyor.
parlıyor böyle ablak bir çocuk, çoğu var belli.
He. Hmm.
Sonra Bayatlalı Mustafa Edirne'ye gitti.
Gel zaman git zaman de.
Büyük orta baş pehlivan oldu Edirne'de.
Oo.
Edirne'de.
Geldi bizim Pazarköy'e. Çok çok tabii Mustafa biraz şey havalı.
He.
Oğlak.
Mesela Edirne'de sahip çıkıyor. Bizim köyden bir asker varmış burada. Komutana söylüyor ya bizim köyden bir pehlivan var. Şunu bölgeye getiren de yatıran.
Yani yokluk yerinde sokaklarda yatıyor.
Getiren de yatıran diyorlar. Getiriyorlar.
Açık camide
Yatırıyorlar orada, yedirip pişiriyorlar. Şimdi arkadaş sahip çıktığıma pişman oldum diyor. Bir kız görüyor diyor. Canım ciğerim başlıyor kıza laf atma diyor.
Bak şu Mustafa'ya.
Mustafa'ya. Ya Mustafa etme eyleme diyor. Mustafa meram almıyor diyor. Ertesi gün diyor Mustafa'dan kaçtım diyor.
Ya.
<laughs> Lan Mustafa.
<laughs>
Hiç görünmedim diyor.
Mustafa.
Kaçtım başka yerlere diyor. Böyle falan gelmedim diyor. Bakmış ben yokum. Bırakmış gitmiş. Edirne'de büyük orta birisi oldu. Bizim köye geliyor. Bizim köyden dinamit alıyor. Bayatlara giderken, çaydan giderken bakıyor balıklar, dinamiti hazırlıyor.
Bekliyorum biraz elinde.
Elinde kalmış.
Eyvah balıklar kayboldu. Diyor falan, nereye gitti falan derken wow da bir patlıyor kulağının dibinde.
Eyvah. Atamadı. He. Eyvah.
Parmakları gitti, kulağı gitti.
Evet.
Vay canına be.
Ondan sonra tek parmakla küreşeyim dedi.
Kolsuz Mustafa oldu.
Olmadı mı ya?
Aa, olmadı, bıraktı yakasını. Evlendi, bir kızcağızı oldu. Son zamanda çok mahvoldu.
Kaç?
Geçen sene öldü. İndirimde vermiş kızı.
Hmm.
İndirim gitti, kız ona sahip çıktı gene. Aldı götürdü, orada baktı, ölmüş. İttiyeledi Mustafa'yı şey etti. Mustafa küreşiyor, parmaktan koptuğunu öğrenmiş. Arkadaşlardan bir tanesi Şef olmuş. Kreşiyken, kreşte arkadaşlar bir tane şef olmuş. Mustafa'nın parmaklarının koptuğunu duymuş, hemen gelmiş. Mustafa'yı alıp gidiyor. Doğru yangın kulesine, burada diyor ye iç yat kalk.
Yani yerler.
Burada ya bak ne işi arkadaşmış ya.
Bravo. Çok.
Emekli yapıyor. Kurtardı Mustafa'yı.
Ya.